Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde ekiminden toplanmasına ve paketlenmesine kadar zahmetli bir sürecin ardından sofralardaki yerini alan havucun hasadı sürüyor. Kırıkhan ilçesinde hasat sezonunun başlamasıyla çamurlu tarlalardan toplanan havuçlar temizlik sürecinden geçtikten sonra yurdun dört bir köşesine gönderiliyor. Havuçlar Kırıkhan ilçesinde sabah erken saatlerde toplanmaya başlanıyor. Erkekler çamurlu tarlalarda söküm işlemini gerçekleştirirken kadınlar da ürünlerin saplarını koparıp çuvallara istifliyor. Ardından araçlara yüklenen havuçlar yıkama bölümüne götürülüyor. Çamurdan arındırılan havuçlar paketlemeye hazır hale getiriliyor. Kırıkhan Ziraat Odası Başkanı Mehmet Çelik ilçede bu yıl on beş bin dönüm alana sarı havuç ekildiğini belirterek şöyle konuştu.
Sarı havucumuz on üç ile on beş on beş bin dönüm arası ekildi. Hasada da başlandı. Siyah havucumuz da dört bin beş yüz ile beş bin dönüm arası ekildi. Yalnız siyah havucumuz bir, bir buçuk, iki ay sonra yetişecek. Ama sarı havuca başlanılır şu an. Tüm çiftçilerimize hayırlı uğurlu olsun diyorum, esnaf arkadaşlarımıza da.
Sarı havucun e, dönümüne ne kadar veriyor, kilosu ne kadardan gidiyor ve nerelere ihracat oluyor?
üç ile dört ton arası alınıyor. E, fiyatları da e, bin yüz ile bin beş yüz arası günlük değişiyor. Ama bu sokağa çıkma yasağıyla ilgili bazı sıkıntılar olacak. İşte onları aşmaya çalışacağız. Yurt dışına ihracatı oluyor. Bulgaristan'a, Ürdün'e ama Arabistan sıkıntılı, ora almıyor şu an. Türkiye'nin göndermiş olduğu havucu almıyor Arabistan. Diğer ülkelere de gidiyor. Bazı bilmediğimiz ülkelere de gidiyor. Yalnız bizim buradan önce Konya'ya yetişti biliyorsunuz. Ee, Konya'dan da giden var. Buradan da gönderen artık arkadaşlarımız yavaş yavaş olur.